Koronavirüs salgını taksiciden minibüsçüye, çiçekçiden berbere, mobilyacıdan marangoza, ayakkabıcıdan balık satıcısına, büfeciden elektrikçiye, hamaldan lokanta sahibine ve çalışanına kadar Türkiye'nin omurgasını oluşturan milyonlarca esnafı derinden etkiledi, etkilemeye de devam ediyor. Yeni Mesaj gazetesi bu durumu esnaftan feryat manşetiyle analiz etti. Gazetenin haberi şu şekilde. Aslında esnaf ve sanatkarların sorunları ortak, kanunen getirilen kısıtlamalar nedeniyle dükkan açmamak, kontak çevirememek, dükkan açıldığında ya da kontak çevrildiğinde ise müşteri bulamamak. Minibüs esnafı da aynı sıkıntı içinde. 2 aylık süreçte İstanbul'da kayıtlı 6700 minibüsten sadece 1600'ü trafiğe çıkabildi. Bu araçlar da günlük giderlerini karşılamakta zorlanıyor. Salgın tedbirleri kapsamında minibüsler ruhsatlarda yazan yolcu sayılarının yarısı kadar yolcu taşıyabiliyor. Bu kurala uyulmadığı takdirde denetim ekiplerince minibüslere 3165 TL ceza kesiliyor. Hal böyle olunca minibüslerin yolcu taşıma kapasiteleri %60 oranında azaldı. Halk otobüslerinden de feryat yükseliyor. İstanbul Özel Halk Otobüsleri sahipleri ve işletmecileri Esnaf Odası Başkanı Göksel Ovacık da destek verilmediği takdirde dayanacak güçlerinin kalmadığı ve batacaklarını söyledi. Ovacık, şu anda İstanbul'da 3000 tane halk otobüsü var. Salgının başlamasıyla beraber ilk günden beri tüm seferlerimizi yapıyoruz, tüm kapasitemizde çalışıyoruz. Fakat çalışırken de ciddi şekilde zarar ediyoruz. Yani her aracın şu anda ayda 20-25 bin lira mazot gideri var, personel gideri var, parça gideri, araç gideri var. Esnafın kendi borçları var. Valilik kararıyla yolcu kapasitesi %25-20'lere düşürüldü. Bununla beraber zaten yolcu taşıma şansımız yok. Onun için mutlaka destek almamız lazım. Söylediğimiz gibi ÖTV'siz yakıt en büyük talebimiz. Bunu mutlaka almamız lazım. Almazsak dönecek durumumuz yok. Araçlarımız yolda kalacak. Mazot alamayacaklar, haliyle yolda kalacak. Bu gidişle batacağız ifadelerini kullandı.